İki kız kardeşin çocukluk hayalleri gerçek oldu. Ana Paula ile Flavia Balderi, Brezilya'nın Atlantik ormanlarını yeniden canlandırmak için ağaç fidanları yetiştiriyor. Bunlar arasında çoğu yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan yüz otuz kadar yerli ağaç türü bulunuyor. Mata Atlantica ya da Atlas Ormanları olarak da bilinen yağmur ormanlarının büyük bir kısmı yok edilmiş durumda. Bu duruma çok üzülen iki kadın genç yaşlarda kendi çevre grubunu kurdu.
A Mata Atlântica ela é um dos biomas mais biodiversos do planeta, né? Ela tem uma riqueza muito grande de espécies e, ao mesmo tempo, também um dos biomas mais ameaçados, né? O trabalho de conservação, de restauração, de plantio de mudas é voltado com esse propósito de conservar a mata da nossa região.
Büyük bir özveri ama çok az parayla işe başladılar. Ancak işlerinin hacmi o zamandan beri önemli ölçüde arttı. Biyologlar şimdi kendi fidanlıklarından bitkilerle tüm bölgenin bakımını sağlıyor. Satışlar S T K Copaiba'nın çalışmalarını finanse etme açısından önemli bir gelir kaynağı. Her yıl yaklaşık dört yüz bin fidan yetiştirilmesi bu kaynağın sadece bir bölümünü oluşturuyor. Ana Paula, Brezilya'nın güneydoğusundaki Serra da Mantiqueira'nın dağlık bölgesinde fidelerinden bazılarını dikmeye gidiyor. Şu sıralarda burada daha çok kahve plantajları ve hayvancılıkta kullanılan otlak alanlar bulunuyor. Ormanın eski halindense geriye neredeyse hiçbir şey kalmamış. Buna rağmen ağaçlar yeraltı su kaynaklarının korunmasında hayati bir rol oynuyor. Ancak bölgeyi yeniden ağaçlandırma konusu toprak sahiplerine bağlı.
A água na propriedade vem secando, aqui essa propriedade é um exemplo, então ele não tem água hoje, esse proprietário. Então a ideia do reflorestamento foi essa, a gente conseguir fazer essa cobertura vegetal, conseguir recuperar essa área para que futuramente a água retorne na propriedade.
Çiftçiler arsalarını daha yeni satın aldı. otuz yıl önce bu arazi patates yetiştiriciliği için açılmış, daha sonra otlak olarak kullanılmıştı.
E aí está a nascente. Aqui eles falavam que tinha água, corria bastante, saía por lá.
Arsalarının yarısı ormanlık alana çevrildi. Şimdi çift ormanlık alanı organik çiftliklerinin olduğu tarlaya kadar getirmek istiyor. Birkaç gün önce Ana Paula ile onun bağlı olduğu S T K buraya dört bin beş yüz fidan dikti. Şimdi birkaç meyve ağacı daha getiriyor. Ana, meyve ağaçlarının iyi yetişmesi için daha fazla alana ihtiyacı olduğunu, bu yüzden daha açık bir alana dikildiklerini söylüyor. Fideler şu an çayırın ortasında pek fark edilmiyorlar. Ama sadece iki veya üç yıl içinde küçük bir ormana dönüşecekler.
Quando você tem a cobertura vegetal, né, você tem, você tem a proteção do solo. Então não, você não tem processo erosivo, é, pode vir a chuva, Boa parte da água da chuva, a água vai infiltrar, vai enriquecer os lençóis freáticos e é aí que a gente consegue recuperar as nascentes.
A água infiltra.
Ana Paula çiftçilere iki yıl boyunca ağaçlar kök salana kadar yardım edecek.
E foi feito o coroamento da, da, e alçada.
Onun bağlı olduğu S T K'nın çalışmaları temelde bağışlar yoluyla ve şirket ortaklıkları tarafından finanse ediliyor.
O capim, ele compete com as mudas, mas agora, na propriedade orgânica, a chacina ela é um ótimo apoio.
Çiftçilerse bu çalışmalardan ücretsiz yararlanıyor.
O ideal agora é a gente cobrir esse solo, esse capim em cima da muda, ele vai manter a umidade e a muda vai conseguir se desenvolver melhor.
Ana Paula ile Copaiba iki yüzden fazla arazi sahibinin ormanlık alanları eski durumuna getirmesine yardımcı olmuş. Ama herkes buna ilk başta hemen razı olmuyor. Ana ve onun S T K'sı toprak sahiplerini ikna edebilmek için çoğu kez çetin mücadele vermek zorunda kalıyor. Bu nedenle söz konusu S T K, Mantiqueira Koruma Projesi adı verilen büyük ölçekli bir yeniden ağaçlandırma programıyla güçlerini birleştirdi. Program Almanya'nın Uluslararası İklim Koruma Girişimi tarafından destekleniyor. Brezilya'nın Extrema bölgesinden dört yüzden fazla şehir, üniversite, çevre kuruluşu ve şirket bu programa dahil. Extrema, yerel işletmeler için çevresel gereksinimleri belirleyen ve çiftçilere ikramiye sağlayan bir öncü konumunda.
Aqui no Brasil, sempre os agricultores foram incentivados a tirarem as suas florestas para colocar uma atividade de valor econômico, né? Agricultura principalmente. E, e a nossa nova mensagem era o, o contrário, né? Era tirar as áreas de pastagem e colocar floresta, e ele receber por isso, através da fonte de financiamento que as empresas é, pagam ao município para neutralizar suas emissões de gases de efeito estufa.
Extrema'daki makamlar kendi fidanlıklarını oluşturarak ağaçlandırma konusuna bizzat el attılar. Ama ihtiyaç o kadar büyük ki Copaiba S T K'sından da fidan almak durumunda kaldılar. Sadece bugün on bin fide aldılar. Belediye sekiz ila on beş yıl önce ağaçları kesilmiş olan çevredeki orman arazisine fidanlar dikti. Çok sayıda kentin dahil olduğu bir koruma projesinin parçası olarak Atlantik ormanlarının bir buçuk milyon hektarının yeniden canlandırılması hedefleniyor. Bu Brezilya'da iklimin korunması yönünde atılmış büyük bir adım. Proje ayrıca dağlık bölgeden su tedarikini de güvence altına alıyor. Burası Brezilya'nın en büyük şehirleri için önemli bir su kaynağı. Sadece dört yüz elli kilometre uzaklıktaki Rio de Janeiro'da yaklaşık on milyon insan bu suya muhtaç. Eski proje ortaklarından birinin belirttiği gibi programın ülke çapında etkileri var.
Existe uma lei de pagamento de serviços ambientais em processo no Congresso Nacional nesse momento, ou seja, há na sociedade brasileira uma percepção de que temos que avançar nessa agenda e que é uma agenda que beneficia tanto produtores rurais quanto as sociedades urbanas.
Copaiba kardeşler Mantiqueira dağlarındaki arazilerinde iyi bir örnek oluşturdu. Daha araziye sahip olmadan burayı daha önceki sahipleri için yeniden ağaçlandırdı. Mülk sahipleri sonuçtan o kadar memnun kaldı ki daha sonra araziyi onlara bedava verdiler. Çevrenin korunmasına bağış niteliğinde. Orman sayesinde kurumuş kaynağa da su geri geldi.
É gratificante quando a gente chega na propriedade e o proprietário ele comenta que voltou a água na propriedade dele, traz uma força maior para a gente continuar nessa luta. É um trabalho bem de formiguinha, bem lento, que demora para trazer resultados, mas quando traz é, é sensacional.
Çevre aktivistleri geçen zaman içinde altı yüz hektarlık arazi üzerine yedi yüz binden fazla ağaç dikti. Bu genç yaşta işe koyulduklarında hayal ettiklerinden çok daha fazlası.